Evet, burada işincekiler bölümünde evet, kültür ve miras var. O üniteye bakıyoruz. Şu üniteye bakıyoruz. Burası. Burası sayfa kaçta? 6'daymış. Evet, ders kitabından sayfa 6. Sayfa 6'yı açalım. Bu arada chat bölümünden gereksiz yazı yazmayın.
Chat'i kapatalım hocam.
Chat açık kalsın. Oradan bazen kontrol edilmesi gereken başka bir şey olabilir. Bu arada şöyle söyleyeyim.
Öğretmenim sesiniz kısık kısık geliyor.
Bir İzgi o zaman şey var.
Onu demeye çalışıyorum.
Hoparlörü aç. Hoparlörde ses kısık olabilir orada. Ya da ayarlar bozuk. Bilgisayarın ayarlarında bir problem vardır. Şimdi burada tamam, üniteye bakalım neler. Ailemin tarihi diyor. Şimdi ailemin tarihi dediği şu işte annemizin, babamızın, dedemizin, ninemizin ve onların işte anne ve babalarıyla alakalı bilgileri toplamaktır.
Annemizin, babamızın, dedemizin, ninemizin.
Yani bilgileri toplamaktır. Ailemiz ile ilgili bilgileri toplamak diyeceğiz. Milli kültür öğelerimiz. Şimdi milli kültür öğeleri dediği zaman aklımıza şu gelir. Ailemizin aslında tüm yaşayış biçimidir. Yaşayış biçimi dediğimizde aklımıza ne gelecek? Evde nasıl oturuyorlar? Ne giyiyorlar? Ne izliyorlar televizyonda? Ya da neler tüketiyorlar, yiyorlar? Ya da düğünleri nasıl yapıyorlar?
Uyuyordu.
Bunların hepsi biraz milli kültür öğelerimize girer. Evimizdeki kullandığımız mutfaktaki eşyalardan tutun, evin içindeki eşyalardan tutun. Bunların hepsi birer milli kültür öğesidir. İşte insanlarla olan davranışlarımız, eve gelen misafiri karşılamak, misafirle gittiğinde yapılanlar, bunların hepsi birer şeydir. Milli kültür öğesidir.
Öğretmenim bunları daha önce saymıştık zaten.
Evet, şeyde saydık yanlış hatırlamıyorsam.
İşte düğün,
İnsan hakları derste miydi bahsetmiştik? Milli kültürden bahsetmiş.
bahsetmiştik.
Öğretmenim ayarlardan da düzelttim ama hala bozuk robot gibi sesiniz geliyor.
Evet hocam galiba.
Şey yapın o zaman, bir giriş çıkış yapabilirsin. Tamam mı? İzgi. Gir çık yap.
Tamam.
Bu arada benim sesim oraya bozuk gidiyormuş. Sizlerden giden ses belki düzgün gidebilir. Onu da söyleyebilirsiniz İzgi'ye, tamam mı?
İzgi.
Bilgisayarı açıp kapatsın.
Ben de çok düzgün hocam.
Şu anda işte bozuk geldi Emir biraz önce.
Sesim geliyor mu?
Bu aslında biraz da şeyle alakalı, bağlantı hızıyla alakalı bir şey. Şimdi devam edelim. Şurada aile tarihimizden bahsettik, milli kültür öğelerimizden bahsedeceğim. Bunları biraz daha detaylı anlatacağız konu başlıkları altında. Geçmişten bugüne çocuk oyunları. İşte bu çocuk oyunları da şeydir, milli kültür öğelerindendir. Bir kahramanlık destanı, milli mücadeleden bahsedeceğiz. Bu milli mücadele deyince aklınıza şu gelsin, Kurtuluş Savaşı gelsin. Kurtuluş Savaşı, Atatürk
Hi Hürkuş gelsin.
Evet, Vecihi Hürkuş.
aklınıza gelsin.
Hürkuş.
Evet, o Vecihi Hürkuş, o da işte Cumhuriyet tarihinde uçaklarla ilgili bir çalışma yapan kişiden bahsediliyor, tamam mı? Tabii bu arada Kurtuluş Savaşı ve sonrasında da Türkiye'de de aslında uçakların üretildiğini, uçakların yapıldığını ama demek ki sonradan ne olduysa bir şeyler olmuş. Türkiye,
Öğretmenim aynı ses hala yokmuş. Yuha yazıyor.
yani evet,
İzgi.
o zaman İzgi bilgisayarı tekrar yani gir çık.
İzgi benim sesim güzel geliyor mu?
Ya o zaman ses ayarlarına bir bakması lazım. Yani bilen birisi baksın İzgi. Tamam mı?
Evet.
Evet, şimdi bu üniteye geçelim. Sayfa 33'ü açalım bir. 33'te neler varmış bakalım bir. 33 yani ikinci üniteye geçiyoruz. Evet, şimdi burada yine aslında içindekiler bölümünde geçen şu başlıklardan bahsetmiş kısaca. Onları bir daha açalım. Bir aile tarihi çalışması yapacağız. Şimdi bu aile tarihi çalışması aslında bir nevi kronoloji çalışması gibidir. Kronoloji.
Sadece sizin az geliyor hocam yazmış İzgi.
Tamam. Yani bilgisayarın bir ses ayarlarını bir baksın, bir kontrol etsin, bilen birisi baksın, tamam mı? Şimdi kronoloji dediğimiz aile tarihi çalışmasında genelde tarih çalışmalarında kronoloji yöntemi uygulanır. İşte mesela siz babanızın dedesinden başlayabilirsiniz ya da annenizin dedesinden, hem babanızın hem de annenizin dedesinden başlarsanız işte onların sizin dedeniz olur, onların çocukları olur, sizler olursunuz. Bunlarla ilgili ne yapılabilir? Kim ne zaman doğmuş, hangi mesleği yapmış, kaç çocukları olmuş,
Ay oğlum.
hangi evde yaşamışlar, tamam mı? İşte bunların hepsi birer tarih çalışmasıdır, aile tarihi çalışmasıdır. Devam edelim. Milli kültürümüzü yansıtan öğeleri tanıyacağız. Şimdi milli kültür dediğimizde aslında insanlarımızın işte düğünlerde yaptıkları, evlerinde yediği yemekler, evindeki eşyalar, kullandıkları eşyalar, bunların hepsi.
Hı hı.
Öğretmenim evde yediği Yemekler biraz ayıba kaçmıyor mu?
Hayır, onlar da birer milli kültür öğesidir hepsi, tamam mı?
Tamam.
Onların her biri birer şeydir. Milli kültür öğelerinin içine girer. Şimdi mesela
Hani ne yediğini söyleme falan derler, ayıp olur derler ya.
o işte mesela Emir, bu senin söylediğin de aslında bir ses ol be.
O ay.
Bu Emir'in söylediği de aslında bir milli kültür öğesidir.
Ne?
Mesela yediğimiz yemekleri, tamam mı? İşte biz şunu yedik, şöyle yaptık, böyle yaptık diye söylemek var ya. İşte bunun ayıplanması da aslında bir milli kültür öğesidir. Biz burada hani
Allah Allah. Hocam çok garip.
ya garip falan değil, o şekildedir. İşte Emir niye onu söyledi orada durup dururken? İşte çünkü ailesinde o konuşuluyor. İşte o konuşulanlar, o kurulan cümleler, ifadeler, tamam mı? Davranışlar. İşte bunlar hepsi birer milli kültür öğesidir. Tamam?
İşte biz atıyorum ki biz çabuk yedik, onu yedik, sen yemedin falan özendirmeye giriyor yani.
İşte evet işte şimdi nedeni ayrı bir şey ama bunları genel manada baktığımızda insanlarımız ne yapmaz? Yediğini içtiğini hani bir çok özel bir durum olmadığı sürece genelde paylaşmazlar, anlatmazlar. Hani özellikle sorarsan ha, o zaman mesela işte Kütahya'ya gittiğin zaman diyelim ne yenir diye sorduğun zaman işte derler ki işte mesela
Yani.
Mesela öğretmenim benim arkadaşım geldi. Ben de o sırada yemek yiyordum.
Hı.
O görmesin diye onun yanına gittim.
Ha işte bu bakın şimdi burada mesela şudur. O esnada mesela yemek azdır ya da başka sebeplerden dolayı yemek işte mesela bu davranış bile şeydir, milli kültür öğesidir. Mesela diyelim ki Muzaffer orada hani arkadaşı geldi yemek yerken gördüyse orada yapılması gereken davranış nedir? Arkadaşını da yemeğe davet etmektir. Onu da buyur etmektir sofraya, değil mi?
Öğretmenim ama biz çarşıya gittiğimiz için tek bana aldılar.
Ha işte
Yani arkadaşımın geleceğini düşünemediler.
ha, ha, o da bir başka şeydir. O da bir gelenek kültürdür. Yani o da milli kültürden bir parçadır o da bahsettiğin şekilde. Ha, şu da olabilir. Diyelim ki o esnada arkadaşın geldi, onu gördü. Peki orada gördüğü zaman ne yapmak gerekir? İşte paylaşmak var ya, işte paylaşılır genellikle. O paylaşım da aslında milli kültür öğesidir. Mesela orada sen elinde bir şey yiyorsun. Diyelim ki bir şeyler yemeye başladın. Bir arkadaşın yanına geldi, seni gördü. Gördüğü zaman bizim tepkimiz ne olur? O yediğimizden de uygunsa eğer, verilebilecek bir durumdaysa o yediğimizden de ona ikram ederiz, değil mi? İşte bu yine milli kültür öğelerinden birisidir bu.
İşte düğünlerde yapılan oyunlar, oynanan oyunlar, çalınan müzikler.
Öğretmenim mesela bir de şöyleydi. Ona yetecek kadar yemek vardı ama onun yanında şey, beni arkadaşlar onlar da 6-7 falan kişiydi.
Tabii o aile karar vermiş oradaki şartlara göre.
Yani
İşte o tavırlar, davranışlar da hepsi şeydir yani. Milli kültür öğelerinden birer parçadır. Mesela düğünde işte gelinlerin davranışları, damatların davranışları, akrabaların yaptıkları, istekleri, aklınıza ne geliyorsa bu düğünde gördüğünüz her şey birer milli kültür öğesidir. Yani kıyafetlerden tutun, çalınan müziklere kadar, tamam mı, düğünlerde? Onların hepsi birer milli kültür öğelerinin içine dahil olur. Mesela evlerimizdeki
Öğretmenim her şey milli kültür üyesine giriyor.
ne?
Mesela bahçemize çıkmak milli kültür üyesi değil, değil mi?
Değil, bahçeye herkes çıkar ama şimdi bahçeye herkes çıkar da bahçede yapılanlar farklıdır.
yani.
Şimdi dünyanın işte orası farklı.
Ha işte o bir de.
Şimdi dünyanın her yerinde düğün yapılır mı? Yapılıyor. Ama düğün Türkiye'de farklı, Yunanistan'da farklı, Amerika'da farklıdır. Çok farklıdır yani. Hiç benzemez. İşte o benzemeyenlerin hepsi milli kültürdür. Ama bunların hepsi düğün müdür?
Mesela işte
Düğündür. Tamam mı?
öğretmenim mesela bir tanesinde erik dalı çalıyorsa, yani
Müdür müdür öğretmenim?
Türkçe şarkı çalıyorsa bir tanesinde Yunanlı şarkı çalar, bir tanesinde Amerikalı yani.
İşte onlar işte kültürü oluşturan farklılıklardır onlar, tamam mı? Şimdi
Mesela dersler de farklı. Biz mesela halay çekeriz, onlar başka şey çeker.
Öğretmenim İbrahim Iğırlı diye bir şey
evet
Mesela
yazmış.
işte düğünlerdeki oyunlarda o şekilde değişiyor.
dans ederler.
Mesela düğünlerde ne yapılır? Halay çekilir değil mi? Genelde bir genel kültürdür. Ama bir başka yerde bir başka şekilde oynarlar. Bunun gibi. Devam edelim. Şurada geleneksel çocuk oyunlarımız, günümüz oyunlarıyla karşılaştıralım demiş.
Hayat gel gelsin.
Bu geleneksel oyunlar da ülkeden ülkeye farklılıklar gösterir. Milletler arasında da farklılıklar vardır. Yani benzerlikler vardır. Çocuk oyunları epey fark eder. Devam edelim. Milli mücadele kahramanlarımız var. Bunların başında işte Atatürk var. İşte
Sonrasında Vecihi var.
İsmet, hayır, Vecihi Hürkuş o ayrı. Ya o da var da onu da farklı değerlendirmek lazım. İsmet İnönü var, Fevzi Çakmak var. Bunları çok sayıda milli kahraman sıralayabiliriz. İl il milli kahramanlarımız var. İlçe ilçelerde de var farklı şekillerde. Her birisi bu vatan için ne yapmıştır? Elinden gelen bütün çabayı sarf etmişlerdir. İşte milli mücadele
Mesela
Öğretmenim emoji atıp duruyorlar.
niye önemli?
Chat bölümünden mi?
Evet.
Tamam, ona bir bakayım ben. Kim atıyormuş? Evet, burada Bayram yapmış onları. Mesela Ecrin yapmış. Bayram çok yapmış.
Mina da yapmış.
Tamam.
Öğretmenim ben sadece susun dedim.
Ecrin yapmış. Bayram gereksiz bir şeyler yapmış. Burada görülüyor kimin ne yaptığı. Tamam.
Evet hocam, ben de dedim.
Evet, kendisi şey yapmayın. Gereksiz şeylerle uğraşmayın. Buraya devam edelim.
Var ya İbrahim de
Gereksiz şeyler.
Şimdi tamam.
Çok gereksiz.
şeyler ya.
Şimdi şurada bir aile tarihi çalışması konusunda bir başlayalım. Bu arada şu çok önemli bir şey. Milli mücadelenin önemi nedir? Şimdi milli mücadelenin önemi şu.
Öğretmenim Abulfaz da yazdı emojiyi.
Tamam, konuyu kapatalım artık. Tamam. Şimdi şu milli mücadelenin önemi nereden kaynaklanıyor? Şimdi biz evimizde rahatça oturuyorsak, şu anda ders dinleyebiliyorsanız ya da sokağa çıkıp rahatça gezebiliyorsanız ya da rahatça karnınızı doyurabiliyorsanız, kendinizi güvende hissediyorsanız, işte bunun en önemli kaynağı işte bu milli mücadelenin zamanında yapılmış olmasıdır. Ülke savaşa girmiş, savaştan zarar görmüş, düşmanlar işgal etmiş. İşte Atatürk ve arkadaşları ve o dönemde yaşayan bizim işte dedelerimiz, ninelerimiz ne yapmışlar? Hep birlikte bu vatanı kurtarmak için elinden gelen her türlü çabayı sarf etmişler ve ülkeyi düşmanlardan kurtarmışlar. Biz de ne yapıyoruz burada? Onların o dönemde yaptıklarından dolayı işte daha rahat bir şekilde yaşıyoruz. Bu milli mücadele sadece savaşla beraber bitmiş midir? Hayır. Milli mücadele her zaman devam etmektedir. Onu unutmayalım. Yani milli mücadele, bunu not alın buraya. Milli mücadele her zaman devam
Bitmez.
Öğretmenim hala yazıp duruyorlar.
ediyor. Peki İzgi, dersi izlesen ona bakma, tamam mı? Şimdi milli mücadele her zaman devam ediyorsa, şimdi peki şu anda biz bir düşmanlarla silahlı bir savaş mı yapıyoruz? Hayır. Onun yerinde başka alanlarda mücadele ediyoruz. Mesela eğitimi en iyi şekilde yapmaya çalışmak, ekonomiyi en
Evet.
Mesela
iyi şekilde yapmaya çalışmak, ülkeyi kalkındırmak.
öğretmenim hala kötüler bitiyor.
İşte bunların hepsi birer aslında milli mücadelenin birer parçalarıdır, tamam mı? Bugün işte
Öğretmenim mesela
Ekonomiden bana ne?
sana ne diyemiyorsun, sana ne diyemiyorsun, eğitim de sana ne, bana ne diyemiyorsun, tamam mı Bayram?
Eğitim olsun yeter.
O da önemli, o da önemli.
Eğitim olsun yeter hocam ya.
Şimdi hemen şöyle bir şey yapalım, şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bu milli mücadele nasıl devam ediyor? Mesela sizler şu anda okula geliyorsunuz, ders dinliyorsunuz ve burada sizin göreviniz ne?
Dersi en iyi bir şekilde yapmak, dersi en iyi bir şekilde dinlemek, verilen çalışmaları en iyi bir şekilde yapmaktır. Şimdi Kurtuluş Savaşı döneminde işte gerek sizin yaşınızda gerek benim yaşımda benden daha yaşlar ya da benden daha gençler diyelim. O dönemde ne yapmışlar? İşte düşman işgal edincesi kimin ne imkanı varsa ülke kurtulması için her şeyi yapmışlar. Sizin yaşınızda çocuklar da o dönemde milli mücadeleye destek vermişler. İşte benden daha büyük, şu anki dede diyebileceğimiz yaştaki insanlar da katılmışlar. Genç olanlar da katılmış, herkes katılmış. Şimdi o dönemde bir düşman işgal ettiği için fiili mücadeleye girişilmiş ve öyle yapılmış, kurtulmuş. Şimdi peki biz elimize silah alıp düşmanla mücadele mi edeceğiz şimdi? Hayır. Şu anda bizim mücadelemiz ne olacak? Şu anda hepimizin belli bir işi var, görevi var, yapması gerekenler var. Doğru mu? Doğru. Benim görevim de mesela okulda öğretmenlik yapmak. Bunu en iyi şekilde nasıl yapabiliyorsam onu yapmam gerekir. Emir Ay Yıldız dersi en iyi şekilde yapması gerekiyorsa onu yapması gerekir. Aynı şekilde Bayram, Ramazan, yani hepiniz görevini şu anda derslere iyi bir şekilde çalışmak, bilemediğinizi annenize, babanıza, öğretmene sormak, arkadaşlarınıza sormak ve öğrenmeye çalışmak.
Hocam bir dakika var bitmesine galiba.
İşte hayır, daha 10 dakika var Bayram. İşte bunların hepsi aslında
Ha tamam.
10 dakika sonra.
sessiz ol bir. Aslında bu yaptıklarımız ne? Aslında milli mücadelenin birer parçasıdır. Bayram şimdi okulunu, sınıfını birincilikle bitirir, sürekli çalışır. En iyi bir meslek sahibi olursa bundan önce ilk önce kim faydalanacaktır? Bayramın kendisi, sonra Bayram'ın yakınındaki akrabaları. Onun da bağlantılı olarak yaşadığı yerdeki işte köydeki, mahalledekiler, sonrası işte ilçedekiler, ildekiler, bu şekilde ne olacaktır? Bayramın bu şekilde herkese faydası olacaktır. İzgi için de aynı şey geçerli, İlker için de aynı şey geçerli.
Benim kime faydam olacak bakalım.
Hepiniz için bunlar geçerli. Tamam mı? Sadece bayramı örnek olarak verdik. İsim olarak söyledik. Nasıl ki içinizden her biriniz görevini en iyi şekilde yaparsa onlar da
Ha tamam hadi.
Okuyun.
önce kendilerine fayda sağlarlar, sonra vatana ve millete fayda
Sonra
Yakınlarına.
sağlarlar. Şimdi yani şunu sormak lazım. Vatana, millete, kendine bir faydan yoksa nesin yani sen yani? Onu sormak lazım. Ne olacaksın yani? Ne yani? Hiçbir faydası yok. Bir de zararı var aslında bir yönüyle bakarsan da. Değil mi? Önce mesela en iyi öğrenciysek en iyi öğrenci olmaya çalışacağız. En iyi öğrenci olmaya çalışmalıyız.
Tamam mı? En iyi öğrenci olmaya çalışmalıyız. Yani en iyi öğrenci olmaya çalıştığınızda şöyle söyleyeyim. Mesela bu ders sosyal bilgiler. Şimdi bir yazılı yaptık, not aldınız diyelim. Sınıfta kaç öğrenci var? İşte 30 öğrenci var, 31 öğrenci var. Şimdi bu öğrencilerin mesela en iyi öğrenciler nedir? İşte yazılıdan 100 almak, 99 almak, 98. Mesela notların tümü hep bu şekilde sıralanıyorsa bu sınıftaki bütün öğrenciler öğrenciliklerini en iyi şekilde yapıyor demektir. Bu budur. Ama
Evet.
bu sınıfta mesela işte 90 ile 100 arasında 15 öğrenci varsa, sonra bir bakıyorsun notları 50 ile 40 arasında 5 öğrenci varsa, 40'tan daha düşük notları 3-4 öğrenci varsa biz burada ne yaparız? Şuradaki 15 öğrenci öğrenciliğini en iyi şekilde yapıyor deriz. Diğerleri tam istediğimiz gibi yapamıyor demek. Yapamıyordur demek. Şimdi burada ders kitaplarımız var, kaynak kitaplar var, gönderdiğimiz videolar var, her şey var. Size düşen ne? Bunları en iyi şekilde dinleyip, en iyi şekilde yapmaya çalışarak bilemediğiniz, yapamadığınız, anlamadığınız şeyleri sorarak öğrenmektir. Şimdi herkesin neyi ne kadar tam öğrendiğini ne kendi anne babanız bilir ne de ben bilirim. Bir yerlerde mutlaka kendi eksiğiniz vardır. Şimdi o eksiklerinizi bulup gidermek, tekrar tekrar dinlemek, yapamadığınızda sormak. O zaman ne yapmış oluyorsunuz? En iyi bir şekilde öğrenci olmaya çalışıyorsunuz demektir. Bilmediğinizi, yapamadığınızı mutlaka tekrar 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 soracaksınız. İşte bu tekrar sormalar, tekrar tekrar sormalar sizin aslında iyi öğrenci olduğunuzu gösterir. Yani sınıfta olsun, burada olsun, soru sormuyorsanız, yani pek de bir iyi öğrenci olduğunuzu söyleyemem o zaman. Ya da yapamadığınız şeyi sormuyorsanız, anlamadığınız bir şeyi tekrar tekrar sormuyorsanız iyi öğrencilik yapıyorsunuz tam denilemez. Anlamadığınız, yapamadığınız her ne varsa onu ister bana sorun, ister annenize babanıza sorun. Bunları mutlaka sorup öğrenmeniz gerekiyor. O zaman siz de nasıl bizim atalarımız milli mücadeleyi yapmışlar, o milli mücadeleyi de biz bu şekilde yaparak en iyi katkıyı sağlamış oluruz. Evet, şimdi burada aile tarihi bölümüne şöyle bir göz gezdirelim. Oraya bakalım. Mesela şu resme bir bakalım. Mesela burası aslında şeydir, bir ailedir bu resim. Hemen kitabımızda şu sayfaya bir bakın. Şöyle bir bakalım bir. İşte mesela şunlar nedir? Çocuklardır değil mi? Çocukları işaretleyelim önce bir.
Şunlar. Burada kim kimin mesela şunlar da çocuklardır. Mesela bu çocukların anne babaları nedir? Bunlardan biraz daha işte şunlar olabilir değil mi? Anneleri, babaları. Şunlar, şunlar. Bunlar şu çocukların anne babaları olabilir. Peki bu çocukların da anne babaları var. Bunların da mesela. Bunlarınki de işte birisi şu olabilir. Biraz daha yaşlı görebildiklerimize bakmamız lazım değil mi? Bunlar olabilir. İşte şunlar olabilir. İşte şunlar olabilir. Biraz işte fotoğraftan yaşlı mı değil mi bakmaya çalışıyoruz. Peki bunların da anne babaları var mı? İşte bunların da babaları, anneleri var. Bu şekilde burası nedir? Çok geniş bir ailedir burası. Burası geniş ailedir. Şimdi de aileden bahsedelim. Aile ne? Hep aile aile deyip duruyoruz da. Bu aile dediğimizde aklımıza ne gelmesi lazım? Hemen onu yazalım. Şimdi ailemin tarihi dediğimiz zaman şuraya not edelim bir yere. Aile dediğimizde şunlar aklımıza gelsin. Onu yazalım. Aile. Ailede iki çeşitli aile olur genellikle. Anne, baba olur. Anne baba dediğimiz zaman aslında çocuk da girer işin içine değil mi? İşte bu bir ailedir. Anne, baba, çocuk varsa bir ailedir. Ya da aile bazen şöyle olabiliyor. Ailenin durumundan kaynaklanabiliyor bu. Anne, çocuk da olabiliyor tek aile. Bu da işte aileler arası problemden kaynaklanıyor. Ya da baba çocuktan da oluşan bir aile olabiliyor. Tabii istenilen bir aile ortamı değildir bunlar. Çünkü anne baba burada ayrı olduğu için ya da başka sebeplerden dolayı olabilir. İşte vefat olabilir.
Öğretmenim, mesela benim dedem yukarı...
Öğretmenim yazıp duruyorlar ya.
Evet, şimdi
Öğretmenim bir şey soracağım.
sor.
Mesela benim dedem yukarıda, bizim üst katımızda yaşıyor. Onlarla biz aile miyiz? Yani aileyiz de onlar bizim evimize mi giriyor yoksa farklı bir aile mi?
Şimdi geleceğiz. Şimdi onu söyleyeceğiz. Tamam mı Ramazan? Muzaffer. Yani senin sorun şu anda açıklanmış olacak. Zaten ona geliyorduk. Şimdi aile dediğimiz en küçük aile bunlar. Şimdi yani nüfus olarak, sayı olarak
Dünyadaki en küçük aile bunlar yani.
işte bunlar en küçük aile. Bunlara genelde şöyle de söylenir. İşte ailede anne, baba, çocuk varsa, sadece bu gruptan oluşuyorsa bu çekirdek aile diye geçer. Çekirdek ailedir. Şimdi bu çekirdek aile. Bir de biraz önce bahsettik ya, geniş aile diye bir şeye bahsettik. O geniş aile dediğimiz ne? Onu da şuraya bir yere yazalım, uygun bir yere. Şimdi geniş ailede ne var? Şimdi bazı aileler şu şekildedir. Aile. Anne, baba, çocuklar, Dede, nine, işte dayı, belki genel şu dayı kısmını silelim de o dayı pek uygun olmadı orada. Dayı, onlar da şeye giriyor da dede, nine varsa bunlar geniş ailedir. Geniş ailedir. Bazen burada şunlar da araya girer. Mesela dede nine varsa bunların sadece bir tane çocuğu olmaz. Bazen bunların birden fazla çocuğu olur. Bu aileye amca, teyze, pardon teyze değil de amca, söyleyeceğim.
Teyze
Öncelik sıramız var da amca, hala, bunlar da dahil olur. Şimdi amca dediğimiz zaman şudur. Bu dedenin ya da ha tabii bu dede ve ninenin ikinci bir çocuğudur.
Baba ailesini sayıyor.
Hala dediğimiz de aynı şeydir. Bu dede ve ninenin ikinci bir çocuğudur. Şimdi burada aileye sadece bu baba tarafının ailesi dahil olmayabiliyor bazen. Baba tarafının aile, işte dedesi, babanın annesi babası olmuyor bazen. Annenin babası, annenin baba ve annesi olabiliyor. O zaman da ne girer işin içine?
Benim babamın dedesi öldü.
İşte
Babaannem yaşıyor. Annemin dedemle anneannem yaşıyorlar.
evet. Şimdi onun yerine ne olabilir? Teyze, dayı.
Öğretmenim ben okula gitmiyorum.
Bunlar da nereye girebilir?
Şu an yazıyorlar. Benim şu an vaktimi alıyorlar.
İzgi.
Öğretmenim ya. Ben biz susun susun diyoruz. Ben de benim kalmadı.
Siz onlara mı bakıyorsunuz, derse mi bakıyorsunuz yani?
Tamam, kapattım chat bölümünü ya.
Niye onlara bakıyorsunuz ki?
Tamam. Evet şimdi
Sen de yazıyorsun sonra.
Öğretmenim de geliyorlar.
Hocam muhteşem.
tamam.
İyi ki kapattınız.
İyi oldu.
Tamam.
Ay Allah'ım. Bir tuhaflık geldi.
Sessiz. Sessiz.
Hocam ders bitti.
Sessiz. Şimdi son olarak şunları söyleyelim. Bu geniş aile dediğimizde, tamam mı? Geniş aile dediğimizde evdeki anne ve babanın her birinin ya da her ikisinin aileleri de aynı ailenin içine dahil olabilir. İşte bu durumda geniş aile ortaya çıkmış oluyor. Mesela Muzaffer'in sorusu vardı. Onu hemen şöyle söyleyelim. Muzaffer dedi ki ya biz işte aynı evde oturuyoruz ama benim dedemle ninem evin üst katında oturuyorlar. Giriş kapıları ayrı ya da ayrı olması ya da aynı yerden olması pek bir fark etmez. Çünkü aynı binayı kullanıyorlar. Onlar orada nasıl bir ailedir? Geniş bir ailedir.
Cemaat.
Çünkü geniş bir aile nasıl oluyor? Yani Muzaffer'in mesela dedesi de ninesi de işte ya da daha büyükleri varsa onlar da hemen alt kata inebiliyorlar. Ya da Muzaffer kendisi bir üst kata hemen çıkabiliyor. Onun annesi babası çıkıyorlar. Yani orada hani biz geldik diye işte kapıyı çalıp girmekten ziyade daha sık birbirlerini görüp görebiliyorlar değil mi? Bazen işte yemekleri aynı yiyebiliyorlar, ayrı yiyebiliyorlar. İşte bu bahsettiğimiz aile, Muzaffer'in ailesi. O şekilde düşündüğümüzde evet.
Zaten iki katlı bir evde oturuyoruz ve dedemi ben bazen bahçede de görebiliyorum.
Tabii işte o nedir? O geniş ailenin olduğunuzu sizin gösterir o. Evet, şu anda ders süremiz bitti. Bir dakika falan geçti. Önemli değil o.